Unutulmaz dizi ve filmlerde seyirci karşısına çıkan ve o karakterlerle seyircinin kalbini kazanan dünyaca ünlü oyuncu Kirstie Alley yetmiş bir yaşında hayatını kaybetti. Bu biyografiyle bülteni noktalıyoruz. Hoşçakalın efendim.
Where's Dave? Dave? My moosehead.
Efsanevi dizi Cheers'da yönetici Rebecca Hall.
What's this?
A severance check.
Sinemanın kültlerinden Bak Şu Konuşana da bekar anne Molly.
So I assume his father does.
Dünyaca ünlü oyuncu Kirstie Alley yetmiş bir yaşında hayatını kaybetti.
You don't have to do hair and makeup during the week.
Oyuncunun ailesi Alley'nin sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada kısa bir süre önce kanser teşhisi konduğunu ve Moffitt Kanser Merkezi'nde hayata veda ettiğini belirtti.
Dünyanın dört bir tarafındaki dostlarımıza, yakın zamanda kanser teşhisi konulan sevgi dolu annemizi kaybetmemizin üzüntüsünü sizlerle paylaşıyoruz. Onun çevresi en yakınlarıyla doluydu ve çok büyük bir güçle savaştı. Hiç bitmeyen yaşama sevincinden ve onu bekleyen maceraları yaşadığından emin olarak bu hayattan ayrıldı. Ekranda ikonik olduğu kadar daha da harika bir anne ve büyük anneydi. Moffitt Kanser Merkezi'ndeki doktor ve hemşire ekibine bakımları için minnettarız.
Alley, seksenlerde başladığı Hollywood kariyerinde on bir yıl süren Cheers dizisindeki rolüyle hem Emmy hem de Altın Küre kazandı. Oyuncu bin dokuz yüz doksan yediden iki bine kadar da Veronica's Closet isimli sitcom'da boy gösterdi.
And I didn't have to sleep with anyone for the last five.
Sinemanın en ünlü serilerinden biri olan Bak Şu Konuşan'a da John Travolta ile başrolü paylaşan Alley, bu rolüyle tüm dünya tarafından tanınan ve sevilen bir yıldız oldu.
You know what um, I was gonna do today that I thought you'd enjoy doing?
iki bin on sekizde Travolta'ya olan romantik ilgisinden bahseden Alley, sanırım Travolta'yı öptüm. Neredeyse kaçıp John'la evleniyordum. Onu sevdim. Hala onu seviyorum. Evli olmasaydım gidip onunla evlenirdim ve kendi uçağı olduğu için onunla uçağa binerdim demişti.
Frank, that's a he?
Yes, Frank, my driver.
Rol arkadaşı John Travolta ona seni seviyorum, birbirimizi bir kez daha göreceğimizi biliyorum cümlesiyle veda etti.